Herkese merhaba. Bugün masaya yatıracağımız konu WordPress dünyasını Türkiye'den sallayan bir oyuncu, Turan SEO eklentisi. Hani şu uluslararası devlere kafa tutan yerli yazılım var ya, işte tam olarak ona bakacağız. Bize neler sunuyor, gerçekten iddia ettiği kadar iyi mi? Hepsini konuşacağız.
WordPress sitenizi Google'ın ilk sayfasında görmek ister misiniz? Yani ne demezsiniz? Bir web siteniz varsa nihai hedef zaten bu, değil mi? Zirvede olmak. Çünkü bu ne demek? Daha fazla ziyaretçi, haliyle daha fazla müşteri, yani daha fazla başarı demek.
Ama işte o zirveye giden yol pek de kolay değil, öyle değil mi? Çünkü piyasadaki o profesyonel dedikleri SEO araçları. Yani hem arayüzleri bir labirent gibi kafa karıştırıyor, hem de istedikleri yıllık ücretler aman aman binlerce liradan bahsediyoruz. Bu da tabii ki birçoğumuz için ciddi bir engel. Peki, bir saniye. Zirveye çıkmanın daha akıllı bir yolu olabilir mi? Yani hem cebimizi yakmayacak, hem de bize en baba özellikleri sunacak bir çözüm. Mümkün mü böyle bir şey? İşte tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz şimdi.
Ve işte karşınızda sahneye Turan SEO çıkıyor. Ve şimdiden ülkenin en popüler WordPress SEO eklentisi olmuş bir çözümden bahsediyoruz.
Peki nedir bu Turan SEO Pro? En basit haliyle şöyle düşünün, sitenizi Google'da uçurmak için neye ihtiyacınız varsa hepsini tek bir pakete koymuşlar. Üstelik bir de yapay zekayla güçlendirmişler, tam bir İsviçre çakısı gibi. Ama işin en vurucu kısmı ne biliyor musunuz? Tüm bunları o meşhur rakiplerinin istediği paranın yani çok çok altına yapıyor.
E hadi o zaman lafı uzatmayalım. Şu meşhur araç kutusunun kapağını bir açalım bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle hızlı bir tur atalım.
Evet, ilk göze çarpan şey tabii ki yapay zeka. Hem de nasıl yapay zeka? Düşünün, tek bir tık ve bam! SEO'ya uygun başlıklar, meta açıklamalar hazır. Hatta daha da ileri gidiyor, blog yazınız için size komple bir taslak çıkarıyor. Size de sadece şöyle bir üstünden geçip kendi sihrinizi katmak kalıyor. Ve işin güzel yanı Turan SEO AI, Gemini Pro ve GPT-4 gibi 3 farklı motoru kullanmanıza izin veriyor.
Sonra gelişmiş SEO analizi var. Yazınızı yazarken eklenti anlık olarak size bir karne veriyor. Sıfırdan 100'e kadar bir SEO puanı. Anahtar kelime yoğunluğun nasıl, okunabilirliğin iyi mi, şurayı düzelt, burayı biraz daha parlat diye size resmen koçluk yapıyor. Elinizin altında bir SEO uzmanı varmış gibi.
Ve tabii ki anahtar kelime takibi. Rakipler ne yapıyor? O hedeflediğim kelimede Google'da kaçıncı sıradayım? Bu soruların cevabı için başka bir yere gitmenize, bir sürü para verip başka bir araç almanıza gerek yok. Her şey WordPress panelinizin içinde, gözünüzün önünde. Hem de günlük olarak.
İşte bu özellik benim favorilerimden, oyunlaştırma. SEO hedeflerinize ulaştıkça rozetler kazanıyorsunuz. Biliyoruz, SEO bazen gerçekten sıkıcı ve teknik bir iş olabiliyor ama bu sistem olayı resmen bir oyuna çeviriyor. Düşünsenize, bir yazıyı optimize ediyorsunuz, pıt diye bir rozet kazanıyorsunuz. Bu küçük ödüller var ya, sizi acayip motive ediyor ve ilerlediğinizi somut olarak görmenizi sağlıyor. Çok akıllıca. Gelelim bir başka harika özelliğe, Google entegrasyonları. Yani sitenizin performansını görmek için bir yandan Search Console'a, bir yandan PageSpeed'e girip çıkmaktan yoruldunuz mu? Artık buna son. Turan SEO hepsini alıp WordPress panelinizin içine getiriyor. Tüm kritik veriler tek bir yerde. Ne büyük rahatlık. Eğer bir e-ticaret siteniz varsa sizi de unutmamışlar, merak etmeyin. WooCommerce için tam destek var. Yani ürün sayfalarınıza özel SEO ayarları, otomatik product schema ekleme, hani şu ürünlerinizin Google'da fiyatıyla, yıldızlarıyla, stok durumuyla daha havalı görünmesini sağlayan şey var ya, işte o. Kategori optimizasyonu falan derken e-ticarette de sizi zirveye taşımak için her şey düşünülmüş. Tamam, özellikler harika, bunu anladık. Asıl soru şu, bütün bu güzellikler piyasadaki o dev isimlerle karşılaştırılınca ne ifade ediyor? Şimdi fiyat ve gücü karşı karşıya getireceğimiz o an geldi. İşte bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Sadece fiyatlara bakın. Bir yanda 4500 liradan 7500 liraya kadar giden rakamlar, diğer yanda 649 lira. Arada uçurum var. Ama olay sadece ucuz olması değil, dikkat edin. Daha ucuz olup daha fazlasını sunuyor. Ücretsiz yapay zeka, o bahsettiğimiz oyunlaştırma sistemi, otomatik ping, hani sitenize yeni bir şey ekleyince Google'a "hey gel bak" diyen o sistem, bunların çoğu rakiplerde ya yok ya da kısıtlı. Ve şu en alttaki 3 maddeye özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Türkçe arayüz, Türkçe destek, TL ile ödeme. İşte bunlar parayla ölçülemeyecek kadar değerli. %85. Rakamın büyüklüğüne bakar mısınız? Bu ne demek biliyor musunuz? Aynı, hatta daha fazla özellik için ödeyeceğiniz paranın neredeyse 6'da birini ödüyorsunuz demek. İnanılmaz bir tasarruf. Ve işte o rakam. 649 lira. Binlerce liradan bahsetmiyoruz, sadece 649 TL. Bu fiyatla profesyonel SEO araçları artık bir lüks olmaktan çıkıp herkesin kullanabileceği bir şeye dönüşüyor.
Fiyat ve özellikleri bir kenara koyalım. Turan SEO'nun bir de o yabancı rakiplerin asla ama asla sunamayacağı bir kozu var. Yerli olması. Peki bu Türkiye avantajı dediğimiz şey tam olarak ne demek? Sadece Türkçe olması mı? Hayır hayır, çok daha fazlası.
Anlamı şu, bir kere her şey Türkçe, anlaşılır, basit bir panel. Bir sorun mu yaşadınız? Derdinizi anlatmak için İngilizce kelimelerle boğuşmak zorunda değilsiniz. Karşınızda sizi anlayan, sizin dilinizde cevap veren bir ekip var. Ve bu ekip Türkiye'deki interneti, buradaki sorunları biliyor, o yüzden çözümleri de nokta atışı oluyor. Ödemeyi yaparken dolar kaç oldu diye düşünmüyorsunuz, direkt Türk lirası. Ve tabii en önemlilerinden biri de bu topraklardan çıkmış bir teknolojiye, yerli bir yazılıma destek olmanın o güzel hissi.
Peki, tüm bunları konuştuk, anlattık. Şöyle bir toparlayacak olursak, sizin için bütün bunların özeti ne?
Aslında Turan SEO'nun kendi sloganı her şeyi tek cümlede özetliyor. Google'da zirveye çıkın. İşte size vaat ettikleri şey tam olarak bu. Bunu nasıl yapacaklar? İhtiyacınız olan her şeyi anlaşılır bir dilde ve cüzdanınızı yakmayan bir fiyata sunarak. Eğer bu anlattıklarımdan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa, lütfen o şey bu üçlü olsun. Daha fazla özellik, çok daha uygun fiyat ve yerel destek. Yani rakiplerinden daha fazlasını veriyor, bunu neredeyse 6'da bir fiyatına yapıyor ve hepsini de Türkçe arayüz ve sizi anlayan bir destek ekibiyle sunuyor. Ve bitirirken size son bir soru sormak istiyorum. Siteniz için bir SEO stratejisi kurarken neye yatırım yapacaksınız? Sadece adını bildiğiniz için o pahalı yabancı markalara mı? Yoksa size hem daha fazlasını sunan hem de cebinize dost olan daha akıllı bir değere mi? Bu sorunun cevabı size kalmış.